Yukarıdaki bilgiye göre hangi tarihi kız kardeşine önerirsin diyor. Ve siz biliyorsunuz ki sizin kardeşiniz gökyüzü sporlarını çok seviyor ve dolayısıyla gökyüzü sporlarının olduğu bir günde onu davet edeceğiz ya da onun katılmasını isteyeceğiz. Dolayısıyla ona gökyüzü sporlarının olduğu günkü tarihi vermemiz gerekiyor. Şimdi tahmin edin ki diyor bir uç spor kampı var önümüzdeki ay dört gün boyunca. İlk gün kayak ve rafting aktiviteleri olacak. Bunu eliyoruz çünkü gökyüzü sporları değil, bunlar su sporları. İkinci gün yelken kanat ve bungee jumping aktiviteleri olacak. Aslında ikinci gün bizim işimizi görüyor. Çünkü ikinci günde yelken kanat ve bungee jumping olacağı için bunlar sky sporlarıdır. Yani gökyüzü sporlarıdır. Üçüncü günde kayakla alakalı rollerblading, işte patenle kayak vesaire olacak. Son gün yani yirmisinde, Nisan'ın yirmisinde ise motor yarışları olacak. Demek ki biz yirmiden geriye doğru sayıp the second day'e geleceğiz. yirmiden geriye the second day'e geldiğimizde ayın on sekizinin olduğunu, Nisan'ın on sekiz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz de D seçeneği oluyor.